Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel bir maç sizi bekliyor. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Sen.
Ne?
İzin yazdırdın mı? Burada adam var ya.
Bak karşı... Bak Mert yine oraya gidiyorsun Mert. Tek gelin buraya gelin. Adamları arkalayacağız gelin. Adam, önümde adam. Bu kadar basit ya işte. Adam var, adam var hala, adam var hala.
Enemy spotted. For real this time.
Yan evde adam. Adam atladı aşağı.
Watch out!
Adam var hala.
Üst katta, üst katta. Gitmeyin. Adam bu evde.
Enemy spotted. For real this time.
Arka sıkıyor.
Şart. Abicim, ah abicim, ah abicim.
Adamı gördünüz.
Enemy spotted. For real this time.
Marked a location.
Sağda da adam var aynen. Adam nerede? Mantarda mı?
Kulübenin içinde. Mantarın içinde. Baydın mı?
Baydım onu. Daha bitmedi burası. Daha arkadaşları var. Onu bitirmeye
Özellik atın özellik.
Duydunuz sesi. Lan dur dur. Adam çatıda, dur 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 dur. Dur. Rush'la. Adamlar sağda. Sağ ev, sağ ev, sağ ev.
I got supplies.
Dur. Özellik atın. Özellik atın.
Attım Berat. Oha.
Rush'layın ya. Bombası olan bomba atsın, bomba atsın. Atın, bombalayın.
Ananı satayım. O
Bombalayın. Bombalayın.
bomba yok Berat.
Aşağı atladı adam. Oraya gitme, onda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok onda. O boş adam.
Bunda
Boş adam o.
solda da sandık vardı bak. Burada bir yerde.
Baktım ama bak.
Evet. Burada lan.
Adam var, adam var, adam var, adam. Bot lan onlar. Bot mu? Bomba sistem daha önemli bence ama.
Sola gitmiyoruz mu abi?
Şurada drop at. Drop'a gidelim ya. Kask yeleğiniz full gerçi değil misin?
Coaching adam var. Öyle gösteriyor.
Poaching'de adam mı var?
Evet, çatışma var.
Bizi gösterir Batu.
Adam önünüzde, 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 ön, ön, ön.
Baygın araç diyoruz. Ben aracı ters düz yapıyorum. Bin araca. Bin araca, bin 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 bin.
Baygınları var.
Önümüzde, önümüzde. Bir kişi daha var. Burada bir yerde adam var ya.
Otu özellik atsana.
Özellik atsanız abi, niye atmıyorsunuz?
Ya şurada yerde birini baydıydım ben.
Ay adam şeyde ya. Burada. La şu özelliği atsanız abi. Ya loot yapmayın abi.
Attım.
Özellik adam mı? Burada burada. İçeride adam. Bak. Batu'yu alın lan. Gel.
Tut yapma Berat, tut yapma.
Oğlum ne yapayım? Adamlardan geliyordum. Buraya kafa atma.
Sağda, sağda, sağda.
Kaç yönü?
Önümüzde var. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Biden birine. Özelliği atın abi. Tamam. Abi Pochinki'den çıkamadı ki ya.
Ben de benim sıfır bir
Kaç saattir Pochinki'deyiz. Araç geliyor. Sağ, solda adam var.
Lan,
Solda araç var. Arkamızda araç var.
tamam Berat dur.
Aracın arkasına, aracın arkasına. Onlar can basacak.
Soldan açılıyor biraz.
Açılıyor aynen. Aracı patlatacaklar.
Ulan patlayacağız ha.
Aracı patlatacağım. Bir geri çekil.
Batı çık. Batı çık. Tam basıyorum ben.
Canı yok, canı yok. Rushlayın ona. Rushlayın ona. Canı yok. Hep beraber, hep beraber, hep beraber. Bitti mi burası? Savunmasız halimizde yakalayacağız.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Şu evlere bir bakayım, belki adam vardır ya.
What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Çimlerde yavaşsana. Adam gördüm. Açıkta dur, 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 dur. 7 body'yi.
Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.